Uzak diyarlarda, bulutların üstüne kurulmuş gibi görünen büyüleyici bir krallık vardı. Altın kuleler gökyüzüne uzanır, çiçekli bahçeler dört bir yanı sarar, nehirler gün ışığında parıldardı. Bu masalsı topraklarda doğayla iç içe, kalbi sevgiyle dolu bir prenses yaşardı. Prenses Lilia. Lilia'nın saçları güneş gibi parlar, gülümsediğinde etrafını kelebekler sarardı. Kraliyet hayatının ihtişamından çok, çiçeklerin açışını, kuşların ötüşünü ve toprağın sessizliğini severdi. Her sabah sessizce saraydan ayrılır, kimseye haber vermeden sessiz ormana doğru yola çıkardı. Orası onun huzur bulduğu, gerçek benliğini bulduğu yerdi. Bir sabah ormanda yürürken minik bir kuş gördü. Yere düşmüş, ıslanmış ve uçamıyordu. Titreyen kanatlarıyla yardım istiyordu sanki. Lilia hiçbir tereddüt göstermeden onu avuçlarına aldı. Kuşu nazikçe saraya götürdü. Penceresinin önüne yumuşacık bir yuva yaptı. Günlerce konuşmadan, sadece bakarak sevdi. Sevgisiyle onu iyileştirdi. Günlerden bir gün kuş kanatlandı. Lilia'ya son bir bakış atarak göğe doğru süzüldü. Prensesin yüzünde yalnızca huzurlu bir gülümseme vardı. Zamanla ormanın diğer sakinleri de onu fark etti. Yaralı bir tilki, sesi gitmiş bir bülbül, korkmuş bir kirpi. Hepsi Lilia'ya geldi. O da her birini aynı sevgiyle karşıladı, iyileştirdi, sarıp sarmaladı. Ağaçlar ona eğildi, rüzgar saçlarını okşadı. Orman artık onunla birlikte nefes alıyordu. Bir gece gökten parlak bir ışık indi. Sessiz ormanın üzerine yayılan bu ışıkla her şey sustu. Hayvanlar Lilia'nın etrafına toplandı. Işığın içinden yaşlı bir orman perisi çıktı. Sessiz adımlarla Lilia'ya yaklaştı ve yapraklardan örülmüş bir taç bıraktı. Taç, prensesin başına yerleştiği anda orman rengarenk çiçeklerle kaplandı. Ağaçlar daha gür, kuşlar daha neşeli, gökyüzü daha parlak oldu. Artık sessiz ormanın kalbi Lilia'ydı. Hiç konuşmadan anlaşan bir kraliçeydi o. Sessizliğin içinden doğan bir sevgiyle her canlıya umut oldu. Ve o andan itibaren Prenses Lilia'nın sevgisi ağaçların dallarında, rüzgarın uğultusunda, gece parlayan yıldızlarda yaşamaya devam etti. Masal hiç bitmedi.